Sosyal'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Talha. Bugün soru cevap, e, soru cevap videosunu yapıyorum. Allah'a şükür. sekiz soru var önümde. sekiz sorunun sekizini de yazdım. Ve bunu bunları size açıklarken oyunun en gıcık destesi olan Logbait oynayacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Evet. <laughs> İlk sorumuz, sence oyunun en güçlü kartı ne? Yani bu dönemsel olarak tabii ki de değişiyor metaya göre falan. Ama şimdilik oyunun en güçlü kartı yani bu Ruh İmparatorçisi olabilir. Çok güçlü gerçekten ya. Hani üç iksirlik hali olsun, altı iksirlik hali olsun. Gerçekten güçlü bir kart. Yani kesinlikle ben oynayacak mıyım? Belki destemi falan da alabilirim. Ama Boss Haydut falan da mesela çok güçlü kart bence. Sence oyunun en iyi destesi? Yani ikinci soru olarak bilmiyorum. Oyunun en iyi destesi, ya şimdi şöyle bir şey var. Hani durumdan duruma yine değişiyor bu şey. Ama bir tane Pekka Dev Goblin destesi var. Bombacı Pekka Dev Goblin. üç tane büyü olan. O iyi. Onu ben mesela beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Yani güçlü. Beğeniyorum demeyeyim. Güçlü yani. O deste. Ondan sonra bu Logbait var. Logbait gerçekten çok güçlü bir deste. Yani çünkü Logbait'te her şey olabiliyor yani. Baksanıza sadece hani köprüden şey bir şeyler atıyorum, sadece olabilir. Hani oyunun rahat ya en güçlü destesi Logbait. E şimdi dönemsel olarak bakmamız lazım çünkü her dönem değişebilir bu sorunun cevabı ve bizim en güçlü dediğimiz deste e, nasıl diyeyim şey olmalı, hani her zaman güçlü olmalı, anti pek olmamalı. Mesela Logbait'te anti olsanız bile elinizde fıçı artı ne bileyim kartopu falan olsa bile Logbait gene de çalışıyor. Yani ondan dolayı net bir şey değil bu hani. Yani Logbait. Evet. Üçüncü sorumuz. Yani bunu yazan arkadaş bilmiyorum. Neden İmam Hatip diye sormuş bir arkadaşımız, benim hangi okulda okuduğumu bilen. Balıkçı, teşekkür ederim bu arada. Ee, niye İmam Hatip? Yani belli değil mi? Bilmiyorum. Bence belli yani gayet. İmam Hatip çünkü yani orası yani hak, yani oraya da hak kazanıyorsunuz. Hak kazanarak giriyorsunuz oraya mesela. Hani öyle bir okul orası. O yüzden ben de oraya sınavına girdim. Hak kazandım. Girdim okula yani. Sınavı zor muydu? Evet. İTO Marmara'nın sınavına da girdim. Orayı da kazandım ama orası hani Hakkı Demir benim için daha da karlıydı diyeyim. Öyle diyelim yani. Haydut ne çalıştın be oğlum. Yeter ya. Yani hak kazandım oraya ve hak kazandıktan sonra zaten niye hani uzak olsa bile okul gidersin. Çünkü oraya hak kazanmışsın yani. Niye gitmeyesin ki?
Hmm, yani bizim bu maç almamız zor ha. Roketlere başlamamız lazım şimdi. Yani dediğim gibi İmam Hatip'e gitme sebebim oraya bir hak kazanmam. İki, orası hani şey bir okul. Yani nasıl anlatayım abi? Yani mesela Arapça falan öğreniyoruz. Ekstra yeni bir dil. Gayet iyi bir şey. Dördüncü soru. Ya bu soru biraz şey oldu ya. Bilmiyorum. Bunu pek de cevaplamak. Al şövalye. Al. Al şövalye. Yemin ediyorum bu kart bende olsa bunu yapmazdı. Yemin ederim bak. Dördüncü sorumuz. Siyok mu Hypnoz mu? E, Hipnoz mu? Yani. Ben eskiden Siyok çok izliyordum mesela. Hani Clash Royale'e yeni başladığım zaman Siyok çok izliyordum. Furkan Arabacı falan pek izlemiyordum. Öyle Furkan Arabacı, Genç Aslan falan, Baklava C R falan. Yani hepsi iyidir. Ama hani ben dediğim gibi hani şimdi ilk başta Siyok izliyordum. Hatta bu şey olayı vardı. Hmm, yan ekrandan iksir bakma olayı. Ben onu şey sanıyordum. Hani iksir rakibin nereye kart atacağını falan gösteriyor. Hani ben onu şey sanıyordum yani gerçekten. Hani şey nasıl diyeyim, hmm, hani hile, full hile sanıyordum. Pek de hile değilmiş. Hani ondan dolayı biraz C E O şey yapmıştım ama C E O şey yapmıştım ama hani mezarlık oynamak zor da o kadar da zor değil günümüzde mesela hani pek de yaşlıca da oynayan yok. İşin kolay yani, bazı durumlarda işin kolay oluyor. O yüzden hani Hipnoz mesela Kraliyet Devi oynuyor. Bence Kraliyet Devi bana göre şey mezarlıktan daha zor. O yüzden hani Hipnoz'un işi daha zor olduğu için bence daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani o yüzden şöyle bir atalım. Hipnoz ya. Ya bu soru beşinci soruya atlamak istiyorum. Sonradan belki dönersem dönerim bu soruya. Ee, sevdiğin C R kartı. Nasıl abi kardeşim ya? Şöyle bir fıçı atalım da okula gitti yani. Onu yapacağımız yok. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi mezarlık topçu kule birliğim var. Yani benim çeteye atmam. Evet, benim çeteye attığım için bu şey oldu. Normalde yine mezarlığın hani eşleşmeleri mezarlığın kötü. Tamam. Ama kraliyet devinin daha da kötü. Öyle bir sıkıntımız var bizim. Çeteye atalım. Yani en sevdiğim C R kartı, Clash Royale kartı. Ya Pekka'yı severim. İşte neyi severim mesela? Düşünüyorum şu an. Evrimli kafes ya. Kafes benim adamımdır. Gerçekten kafes çok seviyorum. Ee, giyecek mi mezarlıkta? Tamam. Evrimli kafes giymiş.
En sevdiğin Clash Royale YouTuber. Yani. Arkadaşlar şimdi önümüzde şöyle bir şey var. Ee, Furkan Arabacı, e, Furkan Arabacı, Hipnoz, Stiyok, Baklava C R, Genç Aslan. Hani bayağı fazla seçeneğimiz var. Ama abi ben Hipnozcuyum ya. Hipnoz gerçekten çok iyi oynuyor oyunu bence. Yalnız on dokuz saniye kaldı. Oğlum biz aslında var ya fişekçiyle ana kule aktivasyonu yapsak şey yapabiliriz, kazanabilirmişiz. Ama ben daha yeni anladım. Yani en sevdiğim gerçekten Clash Royale YouTuber'ı net ya, Hipnoz, net, net bir şekilde Hipnoz. Clash Royale nasıl başladın? Yani bilmiyorum. <laughs> Ya bunu anlatmam, anlatalım. Şimdi arkadaşlar ben eskiden yani bildiğin okula gidiyordum herkes gibi zaten, yani normal bir şey yok. Şimdi ee, benim eskiden telefonum yoktu beşinci sınıfta. beşinci sınıfta mı ne başlamıştım? dört, beşinci sınıf evet. beşinci sınıfta başlamıştım oyuna. Ee, benim telefonum yoktu o zamanlar. Annemin telefonuyla oyunlarımı oynuyordum. Bir yandan hani oyunlarımı oynuyordum. Annemin de eski telefonunu okula gidip gelirken kullanıyordum. Ee, General Mobile kaçtı? Evet, General Mobile kaç? beş olması, beş olması lazım evet. O telefonda hiçbir oyun neredeyse kaldır, kaldırmıyordu. Çok kötü böyle hani aşırı kötü bir şey vardı hani mesela. Diyelim ki oyun oynuyorsun, çok kasıyor. Hani bayağı kasıyordu. Sonra ben Clash Royale'i yükleyeyim dedim. Hani madem şey olmasın. Şimdi çünkü oyunu oynuyorum. Hani sadece bir tane oyun oynayayım. O zamanlar ne oynuyordum? FIFA falan oynuyordum. Brawl Stars falan oynuyordum. Hani dedim ki bu ne? Ne ara döndü ya? Ha, aynen. Neyse. Dedim ki hani çeşitli oyunlar oynayayım. Hani, hani çeşitli oyunlar oynayayım. Yani FIFA oynuyordum, Brawl Stars oynuyordum. Başka hiçbir şey oynamıyordum. Hani dedim çeşitli oyunlar oynayayım yani. Sonra işte hmm, yükledim bu oyunu. O günü hiç unutmuyorum. Bir çok kötü bir gündü gerçekten o gün. Bu beni kalp krizi, neredeyse sinir krizi ve kalp krizi geçirtecek bu oyunu yüklemiştim o gün gerçekten. Hani keşke de yüklemeseydim diyorum. Neyse o günü hiç de anmak istemiyorum yani. Yüklemiştim. Sonra hani demiştim ki tamam. Oyunu hani yükledim. E, oynadım işte falan. iki nokta altı oynuyordum eskiden dediğim gibi. Ama ondan, ondan önce Mini Pekka falan hani oynuyordum. Pek de ne oynadığımı hatırlamıyorum. Mini Pekka Dev falan herhalde. Neyse e, bu şey geldi oyuna. İşte oyuna diyorum. Benim arenama binici geldi. Binici geldi. Ben de binici oynuyorum yani. Güzel falan da.
İyiydi yani. İyice güzeldi. Sonrasında Pekka oynuyordum biraz. Sonra Boss Haydut geldi. Pekka metası falan. Pekka ile level. Adam ayna, tomruk, oklar. Bu ne abi? Bu antilik nedir? Bu antilik nedir ya? Adam harbi çok antik. Yani oyuna beşinci sınıfta başladım dediğim gibi. Ee, keşke başlamasaydım. Gerçekten keşke başlamasaydım diyorum. Ee, başladım. O hani ben oynuyordum böyle oyunu. Sonra işte Siyok izliyordum. Sonra işte Siyok izliyordum hani. Başka da bir şey izliyor muydum? Yok ya, herhalde izlemiyordum. Böyle bir düşündüm de. Hiç izlemiyordum. Full Siyok. Tabii ondan da bir şeyler kapmaya çalışıyorum. Ama hani ne kapacaksın? Yani Siyok'tan ne kapabilirsin mesela? Neyse gel zaman git zaman öyle. Siyok'tan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan işte oyunu eğlencesine oynamaya çalışıyorum. Tabii o zamanlar kupa kasmıyorum. Eğlencesine oynamaya çalışıyorum oyunu oynayabildiğim kadar. Ee, neyse abi sonra işte yani oyuna başladım. Ama hani şöyle bir olay var. Ben oyuna başladığımda yani oyunun böyle bir kahve olduğunu hiç bilmiyordum. Yani güzel bir oyun olduğunu sanıyordum. beşinci sınıfta falan bin kupa falandım. Sonra işte altıncı sınıfta üç bin dört bin kupaydım. Bu Boss Haydut geldi. Ben bayağı bir kupa atladım böyle. üç, hatta dört bin bile değil yani. üç bin beş yüz falandım. Bayağı bir üç bin kupa falan kastım bir haftada falan Pekka'yla. Çok da hani oynaması zordu o arenalarda. O yüzden iki nokta altı oynuyorum. Çünkü herkes iskelet ordusu ve çete vardı. E abi ben ne yapacağım? İskelet ordusu çete var rakipte. Ne yapmamı bekliyorsun? Neyse arkadaşlar, gel zaman git zaman bu oyunu böyle oynadım. Günler geç, günler, aylar geçti. Arkadaşlarımın yani bırakacaktım biraz. Arkadaşlarımla da beraber bu ne? Arkadaşlarımın da oynamasıyla ben de dedim ki tamam oyuna devam edeyim. Full Brawl Stars oynamak bir tık e, şey oluyordu çünkü hani nasıl diyeyim? Full Brawl Stars oynamak bir tık hmm, yani sosyal olmuyordunuz pek. Öyle diyeyim. Neyse öyle. Ama şöyle bir olay var. Ben bundan öncesinde de Clash Royale arkadaşlarımla falan çok görmüştüm. Çok küçük yaşlarımda. dokuz sekiz yaşlarımda. Hani dedim ya bu oyun kolay yani. Yaparım falan demiştim. Yüklemiştim. Sonra oynayamamıştım. O hesabım hala nerede bilmiyorum. Supercell'e bağlamış mıyım? Hiç bilmiyorum. Ya bağlamış mıydım? Hani oyun kolay diye düşünmüştüm. Bu yüzden hani beşinci sınıfta şu mantıklı. Hani zaten tamam ya Brawl Stars daha zordur. Ben bunu çok rahat oynarım. Abi hiç öyle olmadı biliyor musun? Yani gerçekten hiç öyle olmadı. Ben daha böyle oyunu kolay düşünüyordum. Bu kupalar için. Yani tamam düşük kupalarda da kolay, düşük kupalarda kolaydı.
Yani gerçekten böyle işte beşinci sınıfta güzelce oynadım. Sonra altıncı sınıfta geldim işte hani Pekka ile tanıştım. Tanıştım diyeyim çünkü Pekka ile hani yani çok Pekka çok sardı bana. Hani Pekka'yı at, işte arkasına bir şeyler doldur. Sonra işte adam iskelet ordusu atacağı zaman ben bayağı tahmin edebiliyordum eskiden. Çünkü adam Pekka'yı direkt arkadan basıyorum veya köprüden basıyorum. Genelde köprüden basıyordum ama arkadan pek basmıyordum o zamanlar. Pekka'yı basıyorum. Adamın iskelet ordusu atacağını bildiğim için çarpma elinde hazır bekliyor. Yani atıyor tık. Hemen tıklatıyordum. O yüzden hani çok eğlenceli geliyordu oyun gerçekten. Hani çünkü oyunu oynuyorsun. Sonrasında e, hani tahmin etmek falan o kadar güzel geliyordu ki böyle gözüme. Oyunu böyle devam ettim. Sonra işte yedinci sınıfta falan bu Boss Haydut geldi. Ben de Pekka metası diye düşündüm. Sonra abi bir Pekka, hani Pekka ile öyle bir kupa kastım ki ben. Hani onu hayatım boyunca daha nerede kastım bilmiyorum. Çok fazla hani bir haftada üç bin dört bin kupa falan kastım. Sonrasında işte bu sonra işte yedinci sınıf hani bu senede böyle video baş, video çekmeye şuradan aklıma geldi. Bizim ya, yan kanalımız, yani yan kanalımız demeyelim. Kardeş kanalımız Failon Junior biliyorsunuz. Dedi ki ben kanal açacağım. İşte ben de düşünüyordum o zamanlar. İyi tamam hadi kardeş kanalı falan yaparız. Sen V S yüklersin işte şöyle yaparsın böyle yaparsın. Tamam falan dedi. Ama ben bayağı geç açtım. O yedinci sınıfta falan hani başlarında falan açtı. Ben bayağı geç açtım kanalı. Çünkü hani o, çok hani şey YouTube bilgim o kadar mesela hesap bilgim falan hiçbir şeyim yok. Ben de diyorum ki oğlum ben nasıl şey yapacağım? Çünkü arkadaşım edit yapmayı biliyor. Ben edit yapmayı bilmiyorum. Videolar hiç izlenmez falan diye düşünüyordum. Çok da izlenmiyor yani, yalan yok. Neyse sonrasında işte ben de kanalı açtım dedim hani böyle güzel falan. Geçmiş olsun. İşte güzel şey oldu. Yani Clash Royale gerçekten bu oyuna keşke başlamasaydım. beşinci sınıfta o başladığım güne tüküreyim ben. O aklıma tüküreyim. Keşke başlamasaydım. Şu anda burada kalp krizi, kanser geçiriyorum. Kanser oluyorum. Kalp krizi geçiriyorum. Arkadaşlarımın da biraz teşvikiyle e, gerçekten hani şey oldu arkadaşlar. Çünkü hem arkadaşlarım çok da Brawl Stars artık biraz sıkıyordu. Arkadaşlarım biraz oynuyordu ama hiç bahsetmiyorlardı falan. Sınıfta bir ben sabah gidip oynuyordum. Sabah erken gidiyordum ben bir yarım saat. Ben oynuyordum. Onun dışında kimse oynamıyordu. Muhabbeti vardı ama oynayan falan yoktu. Ben oyna, benim oynamamla beraber sınıfta böyle yani yalan olmaz üç dört kişi falan ben de benim oynadığımı görünce diğer arkadaşlarım da hani konuları çok açıldı bunun. Yemekhaneye gidiyorduk. Orada mesela ben hep konusunu açıyordum Clash Royale'in. Oradan diğer arkadaşlarım da bu sene mesela hani yükleyen çok var, dört beş tane arkadaşım. Benim sayemde, sayemde midir? O tartışılır.
Gel zaman git zaman işte böyle sekizinci sınıfa kadar beşinci sınıftan böyle yedi bin kupa oldum. Gerçekten güzel miydi? Bu zamana kadar güzeldi ama bu zaman hiç de güzel değil. Bir sonraki soru, evet ertelediğim soru, sevdiğim biri var mı? Hayır arkadaşlar, asla, yüksek ihtimal olmayacak. Ee, sevdiğim biri ya olmayacak abi yani. Olmasını da bekliyor muyum? Hayır. İmam Hatip'teyim. Bütün her yerim yani erkek arkadaşlarım var. Hani neden İmam Hatip sorusuna da şöyle bir kere daha cevap vereyim. İnsan hani kızlara da sorsanız aynısını der. Hani kızlara sorsanız her, hiçbir erkek, erkek olmayacak sınıfta. Full kız kızasınız. Abi tabii ki de evet derler hani. Erkek erkeği olmak o kadar hani güzel bir şey ki. Arkadaşlarınla aynı, kafan aynı çalışıyor. Çünkü hani bir süreden sonra erkek ortamında kafan aynı çalışıyor. Hani dostun falan oluyor ve sınıftaki herkesle falan iyi anlaşıyorsun. Çok fazla arkadaşın oluyor ve erkek okulunda okumak gerçekten çok iyi bir şey oluyor ya. Hani tavsiye ederim kesinlikle. Yani bugünlük de bu kadar olsun. Eğer bu videoya e, güzel bir izlenme, güzel bir beğeni gelirse soru cevap videosunu yine yaparım. Çünkü bu aralar video konusunda gerçekten çok sıkışıyorum. Soru cevap videosunun gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu videoya güzel bir izlenme gelirse bir sonraki soru cevap videosunu yaparım. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.